Dur hemen şimdi. Kalbin hangi renk?
Kesinlikle güçlü ve etkileyici bir tane. Benimle eşleşsin.
İyi bir kalbi olan bir dilek alır. Ama kötü siyah bir kalbi olanlar yasaklanır.
İntikamımı alacağım.
Hmm, Knoxy'nin anahtarı. Düşürmüş olmalı. Odayımı kullanıp odasından birkaç ödünç eşya alayım. Anladım Ravenna. Ne yapıyorsun? Kahkaha, kötü siyah kalp. Dışarı çık.
Bu para dolu sandık kime ait?
İyi bir kalp mi?
Tabii ki biraz kendim için aldıktan sonra.
Dur orada dur Noob. Gri kalp işe yaramaz. Ne iyi ne kötü. Hey Nerd, Knoxy'nin teknoloji arabasında tur atalım mı?
Herobrine!
Hadi.
Knoxy benimle seninle asla sürmeme izin vermezdi.
Ama bunu gizlice yapabilirsin.
Haklısın. Sadece bir kez yapalım.
Anladım. Kötü siyah kalp.
Açım, elmaslarımı aldılar. Bir bavul, içinde elmaslar. Onları yiyecek almak için kullanabilirdim ama benim değil.
Hey Knoxy, ne oldu? Bugün yemezsen ölürsün.
Bu valizin sahibini bulmam lazım.
Taramaya başla. Parlak altın bir kalp. Biyolink'indeki en iyi modları açmanın yanı sıra sen de kazandın. Şimdi bana dileğini söyle.
Herkesin bir beğeni bırakmasını diliyorum.